Yine fidanımızı dikeceğimiz çukurumuzu açmış bulunuyoruz.
Aşılı fidanımızı dikeceğimiz
Yalnız burada dikeceğimiz fidan aşılı kaman cevizi.
70-80 santim arası genişlik.
Evet, yine görüyorsunuz. Çapı şurada. Size net olarak gösterelim. 80 santim şurada görüyorsunuz.
Genişlik,
Bu genişlik. Çukurun yüksekliği de 1 metre olacak.
derinliği. Derinliği 1 metre olacak.
Hayvan gübresiyle toprağa 2 kürek toprağa 1 kürek hayvan gübresi şeklinde karıştırıyoruz. Evet, bir yardımcımız toprağa, bir yardımcımız gübreye atıyor.
Bir bardak da şeker gübresi atıyoruz.
Evet, hocamın da söylediği gibi yine
Taban ve gübresi.
taban gübresini eğer atarsanız bir bardak, bunun da faydalı olacağını söylemekte yarar var. Kırmış olduğumuz toprağı çukura dolduruyoruz. Toprağı hocam ne kadar seviyeye kadar doldurduk?
80 santim.
Evet, 1 metrelik çukuru 80 santime kadar dolduruyoruz. Aşılı kaman cevizini görüyorsunuz. Şimdi bunu az sonra toprağa dikeceğiz. Şu şekilde poşeti açıyorsunuz.
Kolay gelsin.
Toprağını dağıtmadan
Aşı yeri toprağın dışında kalacak.
gömdüğünüz yer aşı yerinin altında kalacak.
Aşı yeri toprağın üstünde kalacak.
Toprağı bu şekilde gömüyoruz.
Evet, tahtamız var ya bizim.
Evet, fidan gömmeye devam ediyoruz.
Yana bir destek ağaç.
Evet, şu şekilde bir ağaç, çıta benzeri bir şeyi fidanın yanına dikiyoruz. Şurada gördüğünüz çıtaya herhangi bir iple hocamın da gösterdiği gibi tutturuyoruz. Bunun nedeni az önce de hocamın söylediği gibi fidanın herhangi bir rüzgardan etkilenmemesi için.
Fidanın dibine doldurduğumuz toprak kuru olduğu için çiğnemeye falan gerek yok. Çiğnediğimiz zaman köklere zarar verir. Fidanın dibini suluyoruz. Toprak otunu çiğneme işi olmaz.